Koronavirüs hastalığı sıklıkla ateş, öksürük, nefes darlığı gibi solunum yolu belirtileri göstermektedir. Soğuk algınlığı ve grip benzeri bulgular, boğaz ağrısı, kas ve kemik ağrıları, tat ve koku kaybı, yorgunluk, gözlerde kızarıklık, ishal ek olarak gözlenebilir. Peki deri belirtileri görülür mü? Evet, bu hastalıklarda da diğer viral hastalıklarda olduğu gibi deri belirtileri görülebilmektedir. Çoğunlukla deri belirtileri hastalık başladıktan sonra ortaya çıkar. İtalya'da yayınlanan bir çalışmada hastaların %20'sinde deri döküntüleri olduğu bildirilmiştir. En sık görülen deri bulguları tüm vücutta yaygın ya da bölgesel, uzun süre devam eden pembe kırmızımsı makülopapüler döküntülerdir. Diğer bir döküntü ürtiker yani kurdeşen dediğimiz tüm vücutta bölgesel ya da yaygın çok kaşıntılı kırmızı şişlikler, plaklar şeklinde ortaya çıkabilir. Bunlar 24 saatten az bir sürede kaybolur fakat sonra başka bir yerden tekrar ortaya çıkar. Eğer ateşle beraber kurdeşen varsa COVID açısından dikkatli olunmalıdır. Su toplayan su çiçeği benzeri kabarcıklar, kızarıklık ya da sivilce benzeri döküntüler de görülebilir. El ve ayak parmaklarının uçlarında sınırlı, parlak kırmızı ya da mor renkte döküntüler olabilir. Hastalıkta trombüs emboli denilen pıhtı ve pıhtı atmalarından dolayı parmak uçlarında gangrenler görülebilir. Yer yer ülsere, siyah kabuklu yaralar gelişir. COVID-19 hastalarının ayak parmaklarında rastlanan ve COVID parmağı adı verilen bu döküntünün diğer belirtiler olmadan da ortaya çıkabildiği gibi COVID-19 olan erkek çocuklarda ve genç yetişkinlerde görüldüğüne dair bilgiler de mevcuttur. Döküntüler genellikle hastalığın solunumla ilgili belirtileri ortaya çıktıktan sonra görülmektedir. Sadece deri bulgularının bir kısmı varsa hastalar endişeye kapılmamalıdır. Ama deri bulgularıyla birlikte özellikle ateş, öksürük gibi bulgular varsa doktora başvurmaları önerilir.